Görelim.
Bravo.
Buyurun hocam.
Ben bir kere ilk önce Verimetri'ye ve Utku Ekmekçi'ye teşekkür ediyorum. Her gün Twitter üzerinden insanları bilgilendiriyor ve bu grafikleri çiziyor. Şimdi efendim gördüğünüz gibi şu mavi çizgi bizim enflasyonumuz. Burada anlaşılıyor ki kırmızı çizgide bizim gördüğümüz Merkez Bankası'nın politika faizi. Merkez Bankası'nın politika faizi beynelmilel uluslararası olarak resmi faiz olarak kabul edilir.
Şöyle yapayım ben de.
Tabii tabii.
Daha net görünsün.
Şimdi burada anlaşılıyor ki bakın şuradan bakın Eylül 2018'de biliyorsunuz biz Ağustos'ta başlayan bir kur atağıyla karşılaştık. Ve enflasyon ilk önce bir zıpladı. Bu kur atağını düşürmek için aşağı yüksek faiz politikası uyguladık. Bir süre sonra enflasyon aşağı doğru düşmeye başladı. Merkez Bankası tam bu aşamada, yani Mayıs'ın 2019 Mayıs'ta dedi ki arkadaşlar tehlike geçmeye başladı. Artık ben bu faizleri hedef enflasyon doğrultusunda yavaş yavaş düşürebilirim. Doğru mu? Doğru. Neydi bu? Hani aferin koç. Gayet güzel yapıyorsun koç. Sonra baktık ki politika faizleri normalde şimdi bu gerçekleşmiş enflasyon, bu bir sene sonra alacağımız faizle bunu böyle karşılaştırıyorlar ama çok da doğru bir karşılaştırma değil ama diyorum ki yavaş yavaş Merkez Bankası diyor ki arkadaş hedeflediğimiz enflasyonla ilgili müjde köpükleri su yüzüne çıkıyor. Enflasyon bu hızla düşerse bakın şurada gelecek sene bizim tek hane enflasyonumuz olacak ve biz %7.4 2021 enflasyonu veya 2022 enflasyonu %6 gibi göreceğimiz için ben şimdiden adım adım faizleri düşüreyim dedi. Hakikaten görüyorsunuz her adımda düşürüyor.
Kademeli bir düşüş var.
Bakın şeye kadar Kasım 19'da bir kafada soru işareti oldu. Ben orada Merkez Bankası'nın full arkasında durdum. Ferhat Üstadım, Osman Üstadım. Millet dedi ki yahu enflasyon faizden yüksek oldu. Arkadaş ne alakası var diyorum. Bakın dedim dün açıklanmış olan enflasyon dünden bir yıl geriye olan fiyat artışı. Bugünkü faiz bugünden bir yıl ileriye alacağımız para. Ya elma ile armutu çıkarmayın. Merkez Bankası diyor ki ben gelecek sene enflasyonun şu anki faizden daha düşük olacağına inanıyorum. Dolayısıyla millete reel kazanç vaat eden hala bir faizim var. Aferin. Beni mahcup etti. Hani Braveheart filminde böyle adam kurtarmaya çalıştığı adamın ona ihanet ettiğini anladığında böyle bir suratı. Öyle bir benim. Ben şimdi dün itibariyle resmen yani üzüldüm. Yani çok üzüldüm. Çünkü şuraya kadar iyi götürdü. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Acayip gelişmeler oldu. Pandemiyle alakalı iç siyaset, dış siyaset anlıyorum. Döviz kurları yükselmeye başladı. Merkez Bankamız buralarda dolaylı yoldan piyasaya döviz sattı ki döviz 6 lirada kalsın, olmadı 6,5 lirada kalsın, yine olmadı 7 lirada kalsın. Bakın oralar doğru hareketler değildi. Onu da söyleyeyim ya. Orada da hep uyardım ben. Kamudan lütfen döviz satışı yapmayın. Dalgalı kura inanın. O kendi kendine zaten dengesini bulacak, yok inanmadı buna.
Yani piyasa ekonomisine inanmadı ekonomi yönetimi ve sürekli döviz satmaya başladı. Milyarlarca dolar sattılar bu arada. Net rezervimiz eksiye düştü. Şu an toplam rezervlerimizin %70'inden fazlası swap'tır. Yani dışarıdan getirdiğimiz, buraya koyduğumuz ödünç para. Şimdi buraya kadar geldiğimizde size demin ayağa kalkmadan evvel dedim ki hükümetimizin hedefi ne, Merkez Bankamızın hedefi ne? Bir, fiyat istikrarı. İki, nedir? Ucuz fonlama. Üç, rekabetçi kur. Hiçbiri olmadı. Enflasyon yükseliyor. Faize dokunmadım diyor. Ama geç likidite penceresi, yani bankaların yandım anam diye saat 4'ten sonra başvurduğu yeri 2 puan arttırıyor. Çünkü kimse birbirine para vermiyor. Likidite yok. Şimdi ben anlamadım. Hem fonlama maliyeti yükseldi. Hem döviz dün fırladı gitti. Rekabetçi olmadı yani. Herkesin maliyetini arttırdı. Bir de enflasyonu yükseltecek şimdi bu. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben hiçbir zaman kendi ideal modelimle, şu an beni dinlediğini biliyorum. Dün telefonda tartıştığım iki tane iktisatçı var. Tartıştım onlarla. Çünkü diyorlar ki çok iyi yaptı. Ben de diyorum ki bakın arkadaşlar, kendi modelim üzerinden, ideal modelim üzerinden tartışmıyorum. Hükümetimizin, Merkez Bankamızın ortaklaşa kabul ettikleri hedef üzerinden konuşuyorum. Dünkü karar yanlıştır. Çok net konuşuyorum bunu. Yani oradan şimdi bana diyorlar ki yahu sen siyasetten telkin yapıldığını iddia ediyorsun. Şimdi sen diyor iktisatçısın, bunu niye böyle konuşuyorsun? Yahu arkadaşım, iktisat bir sosyal bilimler aracıdır. Tamam mı? Şimdi bir insan sabahleyin bebeği doğduğunu, çocuğunun doğduğunu öğrenince sevinçten havaya uçuyor ve kararlarını ona göre vermeye başlıyor. Duygusal vermeye başlıyor. Veya değil mi Ferhat Usta kötü bir haber alıyor. Bir yakınının Allah korusun kaybını alıyor. O gün bütün günü berbat oluyor. Evet. Aldığı hiçbir iktisadi kararın anlamı yok. Ben de diyorum ki Merkez Bankası siyasetin, hükümetin kabul ettiği model çerçevesinde davranabilmek için böyle bir telkin alıyor çünkü. Yani ne zaman faizler yükselse siyasetten sert bir eleştiri geliyor. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun? Biz burada diyor ekonomiyi büyütmeye çalışıyoruz. Sen oradan faizleri artırıyorsun. Bunu da biliyor. Şimdi ben bunu seslendirmeyeceğim yani. Çünkü iktisadi kararların arkasında psikolojik motivasyonlar var. Şimdi bunu konuştuğun zaman sen iktisatçısın. Ne yapayım ben X, Y, Z onu mu konuşacağım yani? Anlamıyorum ki. Bu şeyde bu öfkeyi de anlamıyorum. Sen iktisatçısın, böyle bir telkinden imasında niye bulunuyorsun? Bulunurum arkadaş, sen niye benim şeyime karışıyorsun? Yani büyük ihtimalle hani telkin şu değil, oğlum bu faizleri indirin falan demiyorlar. Bak arkadaş bak büyümeye çalışıyoruz, ne olur gözünü seveyim, sakın ha yapma.
Deniyordur, denmez olur mu? En alakasız siyasetçi bile bunu söylüyordur, aman sakın yapma diye. Fakat sabahleyin Ferhat Üstadım çok enteresan. Dün sizin oturduğunuz yerde Murat Sağman oturuyordu. Tam programın esnasında bir tweet gördüm. Bu tweet de ekonomi muhabirliği zamanından tanıdığım iyi bir finansçı olan kıymetli bir kardeşim demiş ki Merkez Bankası niye faiz arttırıyor ki? Zaten yeterince yüksek. Şimdi ben anladım ki acaba muhabirlik kısmını, yani gazetecilik duyum tarafını mı kullandı yoksa teknik mi konu? Çünkü bir hafta evvel kendisini gayet iyi biliyorum. Merkez Bankası'nın faiz artışı hamlelerinde geç kaldığını söylüyordu. Anladım ki ya hemen Murat kardeşime uzattım, gördün mü dedim. Baktı, eyvah dedi. Yani anlaşılan Ankara'da Merkez Bankası'nın faizleri arttırmayacağına dair bir haber yayılmış ki bu kıymetli arkadaşımız finansçı kimliğiyle değil muhabir kimliğiyle bu tweet'i atmış. Dolayısıyla ben bir anda programda acı acı ve kötü haberi verdim Ahu Özyurt'a. Dedim ki faizlere hiç dokunmayabilir. Ya yok ya, olur mu öyle şey falan diye. Çünkü döviz kurları düşmeye başlamış.
Evet.
Hatta daha da güzelini söyleyeceğim. Bir sonraki slaytı göstereceğim. Şimdi inanamayacaksınız.
Getirelim onu da arkadaşlar, ekran hazırsa. O da hazır diye düşünüyorum.
Tabii.
İkinci grafik.
Son zamanlarda Ferhat Üstadım hem kurumların hem de bireylerin döviz tevdiat hesabı yapmadığını, tam tersi satışa geçtiğini de bu grafikten görüyorsunuz.
Döviz mevduatı.
Yani tam ortam oluşmuş. Son bir hafta bakın yükselen grafik bir anda yataya dönmüş.
Stabil. Evet.
Evet.
Ben demiyorum ya arkadaşlar, siz bakın. Ey bana dün telefon açıp bana serzenişte bulunan kıymetli iktisatçılar, siz de buna bakın. Döviz kurları bir haftadır Merkez Bankası'nın faiz artacağını bildiği için oh tamam sakinleşiyor. Artık kendimi dövizde tutmama gerek yok. Ben TL cinsinden varlıklara döneyim. Biraz borsadan hisse senedi alayım. Hatta bankaya TL olarak bunu koyayım. DTH tutan, bunlar Türk ha, öz ve öz Türk bu arkadaşlar. Türkiye'de mukim olan yerleşikler de döviz mevduatını arttırmama kararı almışlar. Müthiş bir şey.
İyi bir şey yani.
İyi bir şey. Ve tam bu esnada hükümetimizin modelini bir kere daha hatırlatıyorum. Ucuz fonlama maliyeti, değil mi? Daha düşük, rasyonel, rekabetçi kur, büyüyen ekonomi. Olmadı ki şimdi ya.
Peki artırsa ne olacaktı hocam döviz? Bu süreç nasıl işleyecek grafik?
Şöyle çok güzel bir yere geldiniz.
Tabii yeni tablo nasıl oluşacak? Evet.
Şimdi dün Merkez Bankası faiz arttırdı. Halbuki bizim teklifimiz, bir önceki slayta tekrar dönersek eğer anlatayım.
Tabii.
Politika faizini piyasa faizine yaklaştırmakta.
Evet.
Bugün bu sarı gördüğünüz şey ağırlıklı ortalama fon maliyeti. Bunlar beraber giderken problem yok. Yatırımcı diyor ki vallahi bu Merkez Bankası aklı başında işler yapıyor, piyasadan uzak gitmiyor diyor. Bakın nerede kopmuş aralık? Burada yukarıda kalmış, sonra bir anda fırlamış. Şimdi diyoruz ki ya patikaya geri dön.
Faizi yükseltme, gerek yok. Politika faizini yükselt. Piyasayla zaten piyasa diyor ki 12.25 diyor, 12.3 diyor, 12.5 diyor. Piyasadan sen daha büyük değilsin ki. Sen al bunu 200 baz puan arttır, 12.25 olsun.
Evet.
Piyasadaki faiz de 12.50 ile başlasın. Desinler ki ya aferin Merkez Bankası takip ediyor. Ha 300 baz puan diyenler vardı artışı.
Evet, o beklentiler de vardı hocam.
Ya ona gerek yok arkadaş. Niye ben hani politika faizini şeyin üstüne çıkarayım?
Üzerine çıkarayım diyorsunuz.
Piyasanın istediği, yani deli miyim ben? Hani önde gideyim ben. Önde gidemezsin. Şimdi birinci kural. Politika faiziyle piyasa faizini birbirinden çok ayırırsan bir süre sonra Merkez Bankası kredibilite kaybeder. İki, politika faizini yükseltmeyip tam tersi herkesin kullandığı faizi yükseltirsen hani ucuz fonlamayla alakalı hedefimiz ne oldu? Hükümetin hedefiyle hiç uyumlu bir şey olmadı. Yani sırf reklam olsun diye herkesin dikkat ettiği şey politika faizi oldu diye bak onu arttırmadım deyip ama bankaların, finans kurumlarının kullandığı paranın maliyetini yükseltirsen bu ne periz, bu ne lahana turşusu diyebilirler adama. Anlatmaya çalıştığım şey o. Yani burası.
Peki hocam şunu sormak istiyorum. Burada 200 baz puan artış bekleniyor ya. Bir artış olsaydı ama beklentileri karşılamasaydı 50 baz puanlık bir artış oldu.
Evet. O zaman kötü olurdu.
Bundan daha mı kötü olurdu tablo?
En az bunun kadar kötü olurdu. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası şöyle bir karar aldı. Azıcık yapacağıma hiç yapmayayım daha iyi. Ben de diyorum ki aynen eskiden olduğu gibi şimdi her şeyi batırdım. Ama düzeltme imkanı var. Fakat bu seferki düzeltme bir öncekinden çok daha yüksek olur. Burada 200 baz puanla piyasa faiziyle politika faizini yaklaştıracağına şimdi gelecek ayki toplantıda 300, 350, 400 yapmak mecburiyetinde kalabilir. Hele ki Amerikan başkanlık seçiminden sonra Biden ortaya çıkarsa, bununla alakalı bir rahatsızlık oluşursa piyasada ara toplantı da yapabilir. Zaten bunu dün metne işlemiş. Saygıdeğer başkan bunu metne koymuş.
Evet.
Bir şey demiyorum. Ama diyorum ki bu korkuları artık aşalım. Bir sonraki slaytı bir kere daha göstereyim, ne demek istediğimi anlatayım.
Tabii.
Bakın insanlar zaten tatminkar bir ortamın oluşacağını anlamışlar.
Mevduat faiz, mevduat gelsin. Evet.
Daha yüksek faiz verecek dememişler. Politika faiziyle Merkez Bankası'nın fonlama maliyeti yan yana geldiği zaman demek ki artık bu hani faizle alakalı söylemler vesaire bunları bıraktık. Biz normal piyasa ekonomisine geçtik, sadeleşmeye geçtik. Artık bakınca birden fazla faiz oranı görüp de kafamız karışmayacak. Politika faizi ağırlıklı ortada.
Bu arada hocam 2 yılda ilk kez yatay düzleme geçmiş.
Evet.
Yani hiç öyle bir seyir yok daha öncesinde.
2 yılda ilk defa. Bakın 2 yıldır ilk defa uzun bir şekilde böyle yatay seyreden
Stabil gitmiş.
Evet.
stabil bir şey yakalamışken Duruma bak. Trendi kırdık. Yani o yüzden bir önceki slayta geçip bitiriyorum. Yerime de geçiyorum.
Tabii politika faizine.
Ondan sonra yani hakikaten olmadı yani. Şimdi bana şu eleştiriyi yapanlara hiç...
Orada tekrar bir, pardon hocam, bir önceki grafikte yine bir yukarı doğru seyir mi bekliyorsunuz şu son durumla beraber?
Buyur. Hayır, düşüş beklerken grafik tekrar dümdüz devam edecek.
Yine stabil.
Stabil şekilde gidecek hala.
Çünkü bir daha anlatayım. Bir önceki grafik. Çok önemli bir soru sordunuz üstadım. Bir sonraki grafiğe bakalım. Ne demiştim abi? Yükselen trend aşağı doğru kırılır. Tam aşağı doğru kırılması için sebep yaratmıştık.
Kırıldı.
Yani buradan yukarı gitmiyor.
Pandemide platoya erişip ondan sonra aşağı inmek gibi.
Bravo. Tam yani şurası artık gösteriyor ki bundan daha fazla yapmayacak insanlar. Tamam dediler. Çünkü birkaç aydır seyir böyle gidiyordu. Tamam dediler. Ya buradan yukarı gitmeyeceğiz.
Yani orada aslında şey mi oldu hocam? Kurda böyle en kötüyü yaşadık, artık bir iyimserlik mi oluştu? Öyle bir hava var.
Evet oluştu. İnsanlar dedi ki doların takati kesilmiştir. Merkez Bankası sadeleşmeye geçmiştir. Aferin, bir de 200 baz puan yaptı bir önceki ay. Ben de övdüm. Bravo dedim. Benim beklediğimden de iyisini yaptı. İsterse beni ters köşeye yatırsın dedim. Alkışladım. Ama dünkü görüyor ki Merkez Bankası'nın farklı telkinlerden etkilendiğini gösteriyor. Ve diyor ki kendime alan açtım. Nereye alan açtın ya? Milletin alanını daralttın da kendine alan açtın. Bakın bu zero sum game dedikleri hani sıfıra eşit bir şeydir. Sen kendine Merkez Bankası olarak alan açıyorsan başkalarını daraltıyorsun demektir. Yani çünkü bu bir toplamı bir olan bir alan. Karşı tarafa 40 bırakmışsan sende 60 var. Sen 40'a geri çekilmişsen karşı taraf 60. Ama sen ileri gidiyorsun adamı sıkıştırıyorsun. Dün bankaları sıkıştırdı. Kendine alan açmak için. Bankalarda diyecek ki şimdi yeni gelen müşterilerine abi kusura bakma bugün dün 12.25'ti bugün 14'te size merhaba diyorum.
Evet.
Olmadı şimdi ama. Hani o zaman hedef tut yani mod.
Bu sefer makas da açıldı.
Ben de diyorum ki bu şeye benziyor. Pandemi esnasında çok düşük faizli IMF kredisi, şart olmayan IMF kredisini almayıp %6,5'la döviz borçlanmaya benziyor. Bunu söylediğimde IMF'nin şartları var. Ya arkadaş şart yok diyor ya, internet sitesinde yazıyor. Hayır biz IMF'den para almak istemiyoruz. Okey tamam. O zaman şöyle bir şey. Burada teknik sahipler yok. Burada politik sahipler var diyelim.
Evet.
Emre Alkin'in bu analizi anlamsız olsun. Onu da kabul ediyorum. Yani ya hoca ne diyorsun? Ya biz IMF'den para mara almıyoruz. Tamam abi okey.
IMF ile ilgili ilişki biraz stratejik bir tercih konusu.
Tabii anladım tamam dedim.
Evet.
Tamam diyorum. Ona da tamam diyorum. O zaman şuradaki yani bir önceki slayttaki karar teknik olmaktan çok politik anlamına gelir.
Bu daha
Yani Merkez Bankası'nın resmi faizini biz arttırılmış olarak göstermek istemiyoruz.
Evet.
Şimdi ben bunu söylediğimde felsefe yapıyorum. Felsefe yaptığım için bana kızan varsa arkadaş haberin olsun, iktisat felsefeden başka hiçbir şey değil. Bir kısmı matematiktir. Çünkü insan karakteri vardır. Ben felsefe yaptım ve tüme vardım. Merkez Bankası'nın mutlaka vermesi gereken karardan imtina etmişse bunun içerisinde siyaset var dediğim zaman ne kızıyorsun ya? Ya kızarak bana telefon niye açıyorsun? Yani sen de ki hayır siyaset yoktur çünkü. Ben de sana çünkünün cevabını verdiğimde susuyorsun. Diyorsun ki hayır hatalısın diyorum. Fonlama maliyetini yükseltti. Milletin de dedim kredi maliyetini yükseltti. Ne olacak şimdi? Peki senin diyor teklifin neydi? Ya ben faizleri yükseltsin demedim ki. Politika faizlerini yükseltsin. Biz hala aynı piyasa faiziyle devam edelim. Ama dışarıdan bakan da demesin ki Merkez Bankası piyasayı takip etmiyor. Net anlatabiliyorum inşallah değil mi?
Kesinlikle.
Yani
Politika faizi ve piyasa faizi arasındaki makas daralsın.
makası daraltmasını istedik biz. Dedi ki yükseltmesin faizleri, maliyetler yükselmesin. Tam tersi politika faizi takip etsin. Bazıları dedi ki takip etmesin, üstüne bile çıksın. Ya ben o oralarda değilim. Yani korkarım, öyle oyuncak gibi oynamam ben faiz. Rahmetli Erdoğan Erkin'i hatırlıyorum. Faizlerle oyuncak gibi oynamayın derdi. Tehlikeli silahtır derdi. Durum bu. Anlattım yani. İnşallah hani kararın kimseyi rencide etmek, kimseyi yapmak değil. Ben eğer bu arkadaşlarla sabahtan akşama konuşuyor olsam zaten televizyona çıkıp size konuşmam. Derim ki niye mücadelemi de veririm. Kavgamı da ederim. Bir yer bir görevdeysem de derim ki arkadaşlar beni dinlemiyor. Bu yanlışın içinde ben olmak istemiyorum derim. Müsaade ister giderim de aynı zamanda. Çünkü bu da bir de doğal bir davranış. Yani elimden geleni yapıyorum. Yani ayrılmak da bir şey. Ama şöyle bir şey. Merkez Bankası politikalarını ve para teorisiyle alakalı çok az bilgisi olan arkadaşlarım bana çıkıp ya sen dünkü hareketi anlamadın dediği zaman ya arkadaş ben para teorisi üzerine doktora tezi verdim. Ya sen neden bahsediyorsun ya? Yani hatta Bitcoin gibi şeylerin bu yıllarda egemen olacağını anlatan Nur Keyder, Ayça Tekin, ikisine de selam buradan, iki kıymetli hocanın para ve para benzerleri tezini geliştirmeye çalışan bir adamım. Yani sen kime konuşuyorsun? Hani bazen de kızdırıyorlar. Ha de ki bana hoca senin konuştuğun model ideal model. Yahu bu başka bir siyasi model üzerine gidiyor. Bak onu kabul ediyorum. Onu net olarak kabul ediyorum. Ama diyorum ki o önerdiğiniz siyasi modeli de olmadı bu karar. Çünkü pahalılandı para.
Evet.
%15 olacak. Bakın görürsünüz 2021 yılında biz %15 ile 20 arası bir maliyetle selamün aleyküm, aleyküm selam diyeceğiz yani. Olmaması için ben gayret ediyordum. Ama politika faizini yükseltilmiş göstermemek için piyasadaki faizi yükseltiyorsanız bu zarar veriyor sisteme.
Yani iki türlü kredibilite açısından zarar veriyor, maliyetleri yükseltti. İnşallah net, net anlatabilmişimdir.
Kesinlikle.
Yani çok çok teşekkür ederim. Yani konu bu, kimseyi eleştirmek değil, kimseyi üzmek değil. Diyorum ki bu hükümetimizin politikasına da olmadı, uymadı. Yakışmadı demiyorum. Öyle bir kavram değil. Uymadı diyorum. Yani olmadı, üst üste oturmadı diyorum yani.
Bir grafik daha var, o da gelsin. Sizden de tabii ki değerlendirme alacağım kısaca ama onu da gösterelim dilerseniz genel bir değerlendirme yaparız. Yine şirketlerle ilgili 14 Ekim tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesi.